Şu nokta dikkat çekici. Bu cennet sahnelerine girmeden önce bunu onlara verdi. Bir وَجَزَاهُمْ, böyle onları ödüllendirdi. Böyle onlara karşılık verdi ifadesinin hemen yanında بِمَا صَبَرُوا var. Sabretmelerinden ötürü. Dolayısıyla sabrın olmadığı zaman وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ diyor Cenab-ı Hak. Sonuç elde edilmez. Bir kerelikle, iki kerelikle insan sonuç elde edemez. Sonuç, yani iyi sonucu kastediyoruz, sabırla elde edilir. İnni cezeytuhumul yevme bima sabaru. Ben bugün onları sabretmelerinden ötürü ennehum humul faizun. Kazananlar olarak onları karşılıklandırdım diyen Allah Azze ve Celle yine neticeyi sabra bağladı. İnni cezeytuhumul yevme bima sabaru ennehum humul faizun. Kur'an'da nice ayette Cenab-ı Hak sabrı böyle tarif eder. وَقُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَأَرْضُ اللّٰهِ وَاسِعَةٌ اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ. Ancak sabredenler karşılığını bulurlar. بِغَيْرِ حِسَابٍ. Ve bunları Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ, biz onları yerleştireceğiz. Minel cenneti gurafen, guraf cennetlerine. Bunlar öyle köşkler ki özel, yüksekçe, kişiye has. Minel cenneti gurafen tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha, altından ırmakların aktığı, sonsuz varlıklarıyla ebediyen dedi Cenab-ı Hak. Sonra bunlar kimler diye soracak olsak bir sonraki ayette tarif etti. اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا, onlar sabredenlerdir. اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, ve Cenab-ı Hakk'a tevekkül edenlerdir. Okuduğumuz ayette لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً ifadesi de dikkat çekiyor. Dolayısıyla iyiler sadece bu güzelim sonsuz ebedi neticeyi değil, iyiler aynı zamanda bu dünyada da güzel bir hayatı Cenab-ı Hak onlara yaşatır. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. İyi davranışta bulunmuş olanlara Allah Azze ve Celle dünyada da iyi bir karşılığı vaat etmiştir. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذ۪ينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sabretmiş bulunanları karşılıklandıracağız ama en güzel amelleri üzerinden. Kimler onlar? اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا. Sabretmiş ve عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Ve Cenab-ı Hakk'a tevekkül ederek yaşamış kimseler. Bu hayatın parolası. Bu olursa sabır ve tevekkül, dünyada da Cenab-ı Hak mutluluğu, iyi bir yaşamı, güzel bir hayatı Vaat ediyor, ahirette de güzel bir sonucu فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ اُولَٰئِكَ selamun aleykum, bu cennete teşrif edilirken onlar, yani melekler karşılıyorlar. Öyle git kendi başına nereden gireceksen gir gibi bir ortam değil. Oraya gelen kimseler çok özel. Cehennemden geçtikçe cennete giriş gerçekleşiyor. İlk seferde gelenler hızlıca uzaklaştırılanlar. İnnellezîne sebaqat lehum minnel husnâ, bu iyiliklerini Cenab-ı Hakk'ın andığı kimseler, onlar hızlıca ulaike anhâ mubadûn, hızlıca uzaklaştırıldılar. Cehennemden bir geçiş ama lâ yesma'ûne hasîsehâ, onun o azabının, ateşinin sesini bile duymadılar. O kadar emniyet ile uzak bir geçiş gerçekleşti ama herkesin durumu bir değil. Takvası düşük oldukça cehennem geçişi yavaşlar bir kimsenin. Çünkü Cenab-ı Hak ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا. Geçmeyeniniz yok cehennemden. Herkes bu vurudu gerçekleşecek. كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. Rabbinin illaki yapacağı kesin kes bir şeydir. Ama muttakiler illaki kurtulacak. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Muttakiler kurtulacak. Kurtulan muttakiler cehennem geçişini tamamladıkça cennet girişinde onları teşrifatçı melekler karşılarlar. Ve cehennemin hangi kapısından giriş gerçekleştirecekse oradan giriş sağlarlar. Ve onları selamun aleykum, size selam olsun söyledikleri bu. Bima sabartum, sabretmenizden ötürü size selam olsun. Cennetin girişinde iyi ki sabrettiniz, sabretmenizden ötürü size selam olsun diye karşılanıyor insanlar. Dolayısıyla sabrın nasıl bir kişinin kurtuluşu açısından kilit rolde olduğunu kulağımıza küpe etmemiz açısından çok önemli. Son final, son kertede cennete girerken söylenen şey bu. Bütün hayatın özeti gibidir iyiler açısından. Selamun aleykum bima sabartum. Sabretmenizden ötürü size selam olsun. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Bu diyar, Allah'ın sağladığı bu netice, bu güzel sonuç ne kadar güzeldir. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Başka bir ayette Cenab-ı Hak dedi ki işte bu ذَٰلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ. Bu işte sonsuzluk günüdür. İyilik üzere insanların iyilerinin güzel sonuç elde ettikleri selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Selam olsun size. Güzel bir hayat çıkardınız. Şimdi sonsuz varlıklar olarak halidin, yani sonsuz varlıklar olarak girin.
Tibtum fedhuluha halidin. Bunlar buraya böyle giriş gerçekleştirirler. Cenab-ı Hak bunu sabretmelerine bağladı. Muttakiler içerisinde en son takvası en az, sahihte geçen rivayete göre Allah'ın Resulünden gelen haber ile âhiru men yahrucu minen nar. Cehennemden çıkan en son kişi. Ve âhiru men yedhul el cenneh. Ve cennete girecek olan da en son kişi. Cehennemden en son çıkışını gerçekleştirdi. Cennete de girecek olan son kişi. Allah'ın Resulü şöyle tarif etti. Cenab-ı Hak ona der ki inne leka mislu dünya ve aşru emthaliha. Sana dünyanın kendisi kadarı ve 10 katını Cenab-ı Hak bahşedecek ona. Bu en sonki gelip giriş gerçekleştirmiş olan takvası, yani en düşük olan, sonrasına daha artık kimsenin kalmadığı, ondan sonrakilerin فَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِثِيًّا, çöke kalmış artık cehennemden asla çıkamayacakları ve onların da ashabun nari hum fiha halidun. Cehennem halkı ebediyen orada sonsuz varlıklar üzere kalacaklar dediği. Böylece artık cennet ve cehennem ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir ferik cennette, bir ferik, bir grup cennette ve bir grup ateşte olarak artık geçişin bittiği bir an gelecek. Dolayısıyla sabra, yani sonucu elde etmekte sabır kavramına ayetlerdeki vurgu dikkat çekicidir. Bir kez, iki kez, üç kez yapıp da vazgeçmek Allah Azze ve Celle katında kişiyi Cenab-ı Hakk'ın rızasından mahrum edebilir. O yüzden Allah'ın Resulü az da olsa devamlı olanı Cenab-ı Hak katında. اَدْوَمُهَا وَاِنْ قَلَّ. Ama bu dediğini ben görüyorum ki Resulullah'ın bu sözünü bazıları kendi hayatında yanlış uyguluyor. Ben diyor az az yapıyorum mesela, sadece cumaları kılıyorum ama devamlı kılıyorum. Şimdi vakitlere başlasam onları yapamam, o yüzden hiç başlamıyorum. Bu doğru bir anlama biçimi değil. Allah'ın Resulü'nün söylediği bu ifade farzlarla ilgili değildi. Bu söylediği ekstradan yapacağınız, mesela infak ediyor. Bu zekatla ilgili de değil. Zekatını, namazını, farz olan ibadetlerini, yani kulun yapması gereken Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini zaten yapmak zorunda. Onlar default. Kulun hayatında yerleşik olmak zorunda. Kulun onlarda bir tercihi, işte sabahı akşamı kılayım, aradakileri de bir zaman sonra başlarım, şimdilik bu ikisiyle, öyle bir şey değil. Ha şimdi öyle yapıyorsa eksik yapıyor deriz yani. Doğru bir şey yapmıyor.
Her kılmadığı veya ödemediği, vermediği zekatta mesuliyeti var üzerinde. Büyük vebal olur. Allah'ın emrini yerine getirmemek, asi olmak demek. Ama Allah'ın elçisinin söylediği şey öyle bir şey değil. Onun söylediği daha fazlasını nafile olarak ekstradan yapacağımız şeylerde bir gün böyle coşkuyla olağanüstü şeyler yapıp sonra büsbütün onları bırakmak gibi olmasın diyor. Yani belli bir dengeyle her zaman yapabileceğimiz ve sürdüreceğimiz infak mesela, sadaka olarak verdiklerimiz belli bir ayarında bir dönem hep sadaka verip bir dönem hiç vermemek gibi olmasın. Nafile oruç tutacaksa onu da belli bir zaman hiç büsbütün bırakmak olmasın, devamlı yapabileceği kadar az da olsa tuttursun. Bu anlamda söylediği bir ifade. Dolayısıyla sabır bu kararlı süreci dengeli yürütmenin de adı aynı zamanda. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. Cenab-ı Hak sabretmelerinden ötürü onlara cenneti karşılık olarak verdi, lütfetti. Bu bimaları da yani etmelerinden ötürü bunu hak ediş gibi anlamıyoruz. Yani hak ettiler gibi anlamıyoruz. Bu güzel davranışlarını Cenab-ı Hak bahane etti ve onlara karşılıksız bu devasa ihsanı lütfetti. Dolayısıyla kişinin iyi amelleri cennetin önden ödenmiş hak ediş bedeli gibi değildir. Hiçbir amel büsbütün sabırla da yoğrulmuş olsa cenneti hak etmeye yetmez. Bunlar olsa olsa Cenab-ı Hakk'ın rızası için bir bahane teşkil eder. O bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki لَنْ يُدْخِلَ أَحَدَكُمْ عَمَلُهُ الْجَنَّةِ. Hiçbirinizi ameli cennete sokmaz. Girmeye yetmez. Sordular ki seni de mi ey Allah'ın elçisi? Dedi ki وَلَا أَنَا اِلَّا اَنْ يَتَغَمَّدَنِيَ اللّٰهُ بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ. Ancak Cenab-ı Hak rahmetini üzerime bardaktan boşanırcasına yağdırır ve ben öyle cennete girerim. Ben de dahil olmak üzere cennete giriş Allah Azze ve Celle'nin ancak rahmetiyledir. Ameller ile hak edilmez. Ama cehennemde tam tersi. Cehennem azabı hak edilir. Hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Kafirler hakkındaki bu azap hükmü cehennemdekiler için gelen bu ayette Cenab-ı Hak hak olmuştur dedi. Hak ettiler. Aynı şekilde hidayet de Allah'ın lütfuyken kul belli vesilelere Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği ayetlere bakmak gibi, tefekkür etmek gibi, araştırmak gibi dürüstçe hakikatin peşini kovalamak, ittiba'u zikr dediğimiz gerçeğin ardına düşmek. O zaman Cenab-ı Hak o kişiye hidayetini nasip eder.
İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyar rahmane bil gayb. Ama dalalet ise hak edilir. Minhum men hadallah, İçlerinden Allah'ın hidayet ettikleri var. Ve minhum men hakkat aleyhi'd-dalale. İçlerinden bazıları da dalaleti hak ettiler. Haklarında dalalet hak olmuştur. Hidayette bunu söylemiyor Cenab-ı Hak. Hidayeti hak ettiler demiyor. Dalalete gelince diyor. Dolayısıyla cehennem Cenab-ı Hakk'ın fazladan yaşattığı bir azap sahası, bir işkence alanı değil, kulun tastamam kazandığı, hak ettiği el-azâbel evfâ, tastamam bir azaptır. Karşılığını bulan. Dolayısıyla oradaki o sonsuz ebedi azap, kulun dünyadaki taammüdüne karşılık bilerek ısrarla, inatçı bir tepkiyle kararlı ve artık sonsuza vuran, türevini aldın mı sonsuz çıkıyor. Bunun karşılığı olarak sonsuz bir ceza ile karşılıklandırılır. Çünkü Allah'a Azze ve Celle'ye sonsuz bir ısrar ve kararlılıkla başkaldırıyı kesinleştirmiş kendi tercihinde. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا, sabrettiklerinden ötürü. Yine müfessirlerimiz derler ki Cenab-ı Hak bize bu mesajı veriyor. Siz de sabredin, size de cenneti karşılık olarak lütfedeyim. Yolu buradan geçiyor. Kulun Allah Azze ve Celle yolunda bu amellere sabırla tutunmasından geçiyor.